Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dr. Ellen Hendriksen'ın önemli bir kitabını HowToBeEnough, yani Nasıl Yeterli Olunur'u masaya yatırıyoruz. Amacımız bu kitaptan sizin için en can alıcı noktaları çıkarıp hepimizin zaman zaman hissettiği o yeterli değilim duygusunun kökenine inmek aslında.
Evet, derinlemesine bir bakış olacak.
Kitap doğrudan konuya giriyor zaten, yani çoğumuzun çok iyi bildiği o iç ses var ya, hani sürekli fısıldayan, yeterince zeki değilsin, başarılı değilsin, mükemmel değilsin diyen ses.
Hı hı.
Sanki yaygın bir yetersizlik salgınıyla karşı karşıyayız gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok yaygın bir his bu.
Pek çok kişi sürekli bir şeyleri kanıtlamak zorundaymış gibi hissediyor kendini. Yorucu bir durum.
Çok yorucu. İşte Doktor Hendriksen'ın yaklaşımı tam bu noktada oldukça şefkatli bir yerden başlıyor. Temel mesajı şu: değerli hissetmek için kendini sürekli düzeltmek ya da işte mükemmelleştirmek zorunda değilsin.
Bu rahatlatıcı bir başlangıç.
Evet, asıl odak noktası öz kabulü geliştirmek. Yani tüm özelliklerinle, iyi, kötü, tam da olduğun gibi. Kendi tarafında durma pratiği aslında. Ve kitap şunu gösteriyor, bu sadece böyle soyut, iyi bir fikir değil. Bilimsel temelli araçlarla herkesin öğrenebileceği, geliştirebileceği somut bir beceri.
O zaman şu meşhur mükemmelliyetçilikle başlayalım mı? Hani birçoğumuz bunu bir erdem gibi, hatta başarıya giden yol gibi görüyoruz.
Evet, yüksek standartlarım var demek kulağa iyi geliyor çünkü.
Aynen, ama kitap bunun aslında kaygıya ve o çok bildik ertelemeye yol açan bir tuzak olduğunu savunuyor. Bu biraz ters köşe gibi. Neden bu kadar zararlı peki?
İşte tam da bu çelişki kitabın merkezinde yer alıyor aslında. Mükemmeliyetçilik dediğimiz şey, sağlıklı bir şekilde en iyisini hedeflemekten farklı bir durum. Kitap bunu şöyle tanımlıyor: değerimizin kusursuz olmamıza bağlı olduğuna dair korku temelli bir inanç. Yani altta yatan düşünce şu: eğer hata yaparsam ben değersizim.
Anladım, yani başarı değil, hatasızlık odaklı.
Tam olarak. Ve bu ironik bir şekilde başarıya ulaşmaktan çok tükenmişliğe yol açıyor, sürekli bir kaygı hali yaratıyor ve tabii özellikle de ertelemeye neden oluyor.
Erteleme kısmı ilginç. Neden özellikle erteleme?
Çünkü bir şeyi mükemmel yapamayacağımız korkusu çoğu zaman başlamamızı bile engelliyor. O ya batırırsam ya istediğim gibi olmazsa korkusu var ya.
Evet, o korku.
İşte o korku resmen felç edici olabiliyor. Başlamaktansa hiç yapmamayı tercih edebiliyoruz.
Bu kusursuz olma baskısı çok tanıdık geliyor. Peki ya o acımasız iç ses? Hani sürekli kusurlarımızı fısıldayan, hatta bazen bağıran o eleştirmen, Onun derdi ne? Sadece bize eziyet etmek mi amacı?
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kitap, iç eleştirmenin kökenlerini açıklarken onun genellikle çocuklukta öğrendiğimiz bir şey olduğunu söylüyor. Ve aslında yanlış yönlendirilmiş bir koruma mekanizması.
Koruma mı? Nasıl yani? Kulağa pek koruyucu gelmiyor ama.
Şöyle ki, iç eleştirmen sana yardım etmeye çalıştığını sanıyor. Yani niyeti iyi aslında bir bakıma. Kusurlarını işaret ederek seni olası başarısızlıklardan, eleştirilmekten veya işte dışlanmaktan korumaya çalıştığını düşünüyor. Geçmişteki bir deneyimden öğrenilmiş bir ders gibi.
Anladım. Yani aslında niyeti iyi ama yöntemi korkunç desek yanlış olmaz herhalde.
Aynen öyle, tam olarak bu. Ancak etkisi tam tersi oluyor maalesef. Bizi motive etmek yerine utandırıyor ve hareketsiz bırakıyor. Sürekli hatalarımıza odaklanmamıza yol açıyor. Güçlü yanlarımızı veya küçük başarılarımızı bile görmezden geliyoruz. Yardım etmeye çalışırken aslında daha çok zarar veren bir paradoks bu. Kendimizi sürekli diken üstünde hissetmemize neden oluyor.
Tamam. Sorunu anladık sanırım. Mükemmelliyetçilik ve onun sesi olan iç eleştirmen. Çözümün de öz kabul olduğunu söyledin. Ama bu pratikte ne demek? Yani sürekli duyduğumuz öz saygıdan farkı ne tam olarak? Ve en önemlisi, bu endişeyi de dile getirelim. Öz kabul demek, kusurlarımı kabul edip ben buyum arkadaş deyip gelişmekten vazgeçeceğim anlamına mı geliyor? Bu yaygın bir korku sanırım.
Bu çok kritik bir nokta ve kitabın en önemli ayrımlarından biri burada yatıyor, evet. Bakalım, öz saygı dediğimiz şey genellikle koşullara bağlıdır ve karşılaştırmalıdır. Mesela terfi aldığım için kendimi iyi hissediyorum veya başkalarından daha iyi bir not aldığım için değerliyim gibi. Anlatabiliyor muyum?
Evet, yani bir şeye bağlı, bir başarıya, bir dış onaya.
Kesinlikle. Bu yüzden kırılgandır öz saygı. Dış onaylamalara ve başarılara bağımlıdır. İşler kötü gittiğinde, başarısız olduğumuzda öz saygı da aniden buharlaşabilir. Öz kabul ise bambaşka bir şey, koşulsuzdur. Kendini net bir şekilde güçlü yanlarınla, zayıf yanlarınla, hatalarınla, başarılarınla, tüm iniş çıkışlarınla görme ve buna rağmen yani her halinle KendineŞefkat, nezaket ve destekle davranma becerisidir. Başarılarına değil, sadece var olduğuna değer vermektir. İşte bu, gerçek ve sürdürülebilir kişisel gelişimin üzerine inşa edildiği sağlam temeldir. Kırılgan değil, dayanıklıdır.
Çok net oldu şimdi. Yani öz saygı dışsal başarılara, öz kabul ise daha çok içsel bir duruşa, kendinle kurduğun ilişkiye dayanıyor. Peki ya o gelişimden vazgeçme endişesi? Hani tamam kabul ettim, bıraktım artık durumu.
İşte tam tersi. Bunu vurgulamak çok önemli. Öz kabul, vazgeçmek veya pasif olmak demek kesinlikle değil. Aksine değişimin gerekli ilk adımıdır. Neden?
Çünkü bir sorunu ancak onu utanç duymadan, kendini yerden yere vurmadan, yargılamadan, şefkatle kabul etmeye istekli olduğunda gerçekten çözebilirsin.
Yani önce kabul, sonra değişim mi?
Aynen öyle. Kendine karşı acımasız olduğunda değil, kendine destek olduğunda, kendi tarafında olduğunda değişim için gereken gücü ve motivasyonu bulursun. Öz kabul, evet bu konuda zorlanıyorum ve bu insani bir durum, şimdi bunu değiştirmek için ne yapabilirim demektir aslında. Kendine zulmetmek yerine kendine yardım etmek.
Bu ayrım gerçekten çok aydınlatıcı oldu. Kulağa harika geliyor ama biliyoruz ki o zor anlarda iç eleştirmen en yüksek sesle bağırdığında öz kabulü somut olarak nasıl uygulayacağız? Hani elle tutulur ne yapabiliriz? Kitap hangi pratik, bilimsel temelli araçları sunuyor bunun için?
Evet, işin nasıl kısmı önemli tabii. Kitapta gerçekten işe yarar, uygulaması kolay stratejiler var. CBT, ACT gibi terapilerden de besleniyor. Mesela bir tanesi bilişsel ayrışma, yani cognitive defusion dediğimiz teknik.
Bilişsel ayrışma. Kulağa biraz teknik geldi. Nasıl işliyor?
Aslında çok basit. Bu olumsuz düşüncelerin seni esir almasına izin vermemek, onlardan o kancayı çıkarmak pratiği. Şöyle işliyor. Mesela aklından ben tam bir başarısızım diye bir düşünce geçti diyelim. Bu düşünceye yapışıp kalmak yerine durup kendine şunu söylüyorsun. Şu anda ben bir başarısızım düşüncesine sahibim. Ya da aklımdan ben başarısızım düşüncesi geçiyor.
Aa, yani düşüncenin kendisi olmak yerine o düşünceye sahip olduğunu fark etmek.
Tam olarak bu. Bu küçük dil değişikliği bile düşünceyle arana bir mesafe koymanı sağlıyor. Düşüncelerin gelip geçici zihinsel olaylar olduğunu, yani gökyüzündeki bulutlar gibi olduklarını, mutlak gerçekler olmadığını fark ediyorsun. Ve en önemlisi onlara inanmak ya da onlara göre hareket etmek zorunda değilsin.
Bu güçlü bir farkındalık egzersiziymiş. Başka ne gibi araçlar var?
Bir diğer çok güçlü ve benim de sıkça önerdiğim araç ise kendine bir arkadaş gibi davranmak. Bu inanılmaz derecede basit ama etkisi çok büyük. Zor bir durumdayken, kendini eleştirirken veya acı çekerken kendine şu basit soruyu soruyorsun. Çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim veya değer verdiğim biri tam olarak bu durumda olsaydı ona ne söylerdim?
Muhtemelen daha şefkatli ve anlayışlı olurdum. Kendime olduğumdan daha nazik.
İşte tam da bu, cevabın muhtemelen yargılayıcı, sert ve acımasız olmazdı, değil mi? Aksine şefkatli, anlayışlı, destekleyici ve cesaretlendirici olurdu. İşte yapman gereken tek şey tam da bu tavsiyeyi, bu şefkati ve anlayışı kendine yönlendirmek.
İç eleştirmenin o acımasız sesi yerine kendine karşı en iyi arkadaşın gibi davranmayı seçiyorsun. Kendine o desteği veriyorsun.
Bu iki yöntem de, yani düşünceden ayrışma ve kendine arkadaş gibi davranma, oldukça pratik ve o zor anlarda gerçekten ne yapabileceğimizi gösteriyor. Çok faydalı. Yani özetlersek, kitabın nihai mesajı galiba şu. Yeterli olmak dediğimiz şey böyle kusursuz başarılarla dolu ulaşılacak bir bitiş çizgisi değil.
Kesinlikle değil.
Daha çok her durumda, özellikle de zorlandığımızda, tökezlediğimizde kendimize karşı nazik ve destekleyici bir duruş sergileme pratiği, sürekli devam eden bir yolculuk gibi. Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Bir varış noktası değil, bir varoluş biçimi aslında. Ve bu incelemeyi bitirirken aklıma şu düşündürücü soru geliyor, dinleyicilerimiz için de belki. Eğer kendimize yeterli olduğumuzu hissetmek için sürekli bir şeyleri kanıtlamak zorunda olmasaydık, yani o içsel baskı kalksaydı, o zaman açığa çıkan tüm o enerjiyi ve zamanı gerçekten neye yönlendirirdik? Hangi tutkuların peşinden daha cesurca gider, hangi riskleri almaktan çekinmezdik? Belki de bunun üzerine biraz düşünmek, bu öz kabul yolculuğunda hepimiz için iyi bir başlangıç noktası olabilir.